Bugün birlikte HEARTOPİA diye bir oyun. Biraz ben daha önceden ön kayıt yaptım. Direkt yüklenmişti kendisi. Elif erkenden başladığı için şimdi bizi beklemek zorunda. Elif bizi bekleyeceksin değil mi?
Bekleyeceğim.
Yalnız şurada geç tuşu var.
Skip.
Geç. Tamam. Elif hepsini salla. Salla hepsini. Gerek yok bu soruları.
Erkek değilim ben.
Ya değiştireceksin.
Tamam.
Ayrıca oyundaki her şeyi söylemene gerek yok değil mi? Hadi doksan dokuzda kaldı. Oh, yüz oldu. Aa ben beni direkt buna attı. Hiç karakter yapmadım. İyi bari. Hı. Ya ama evimi sıfırlamışsınız siz. Yok sıfırlamamışsınız. Tamam böyleydi. Evet, ben karakterimi yapmıştım. Şimdi Elif de yapıyor. Yalnız Elif oyun İngilizce.
Evet hazırım. Allah.
Hı. Tamam. Eminsin değil mi böyle olacağına?
Evet.
Eminsin.
Ah dur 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 dur. Ayakkabı.
<gasps> Bir şey olmadı. Bence güzel. Can geldi. Attı bile. Neyse. O bu ne kocaman. Baksana. Ya sana arkadaşlık istek. Cem lütfen P K X D'deki gibi yapma.
Tamam.
O burada sera falan var. Çok güzel. Bunu vermişti bana. Şuradakiler konuşunca. Neredesiniz? Neyse.
İşte.
Onunla konuş. İsmini yapacaksın. Evini seçeceksin.
Bunda.
Şu ikisiyle konuşacaksın. Evet.
Welcome to. İsmin ne olsun?
Elif.
Sena olsun mu?
Galiba Elif.
O zaman Elif yapalım. Şimdi Elif'e arkadaşlık istedim. Ben, ben görmüştüm sanki arkadaşlık istedim. Ama ben şunu niye koyamıyorum?
Ev.
Nasıl atıyorduk arkadaşlar? Keşke Türkçe olsaydı. Buraya Elif yaz. Yok ya, eşya kısmı Elif. Görevler. Çantayı tıklayıp duruyorum.
Ala bak.
Ayarlarda çıkar mı ki?
Ala bak.
Hı. Evini seçtin mi?
Seç.
Ne seçtin?
Pembiş.
Ben normalde başka bir ev seçecektim de yanlışlıkla bunu seçtim. Ama bu da güzel.
Evet. Abimki siyah hali gibi.
Hmm, şimdi
Davet attı mı?
hmm, nereden atıldığını unuttum, bulamıyorum.
Abi kutular ne için?
Hmm, kar mı? Sulu kar gösteriyor hava. Bekleyin, dışarı bakacağım.
Eyvallah. Kutular nasıl açılacak?
Tıklayacaksın. Şuraya bakacaksın.
Biliyorum.
Elif bak, dışarıda kar var, gördün mü? Sabah baktığımda her yerler bembeyazdı. Ama şimdi kar yok.
Çok sesler açılıyor.
Burada maalesef ağaçları kesiyoruz.
Ama açılmıyor. Açılmıyor.
Şuna tıklayacaksın bak. Ee, niye açılmıyor cidden bu? Şuradaki ödülleri aldın mı sen? Şuraya claim diyeceksin. Yok, sınırını doldurduk. Bunları şak. Şak. Acaba evimizi de yıkabiliyor muyuz? Böyle.
Ya yine olmuyor.
Yok. Belki de ilk önce şununla konuşman gerekiyordur. Bir de şu ne işe yarıyor göstereyim. Giremiyorum. Hı. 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 Mesela şu da bu var. Tıklıyorsunuz. Şöyle oluyor. Diyelim ben bunu şöyle koyacağım. Döndürebiliyorsunuz böyle. Niye yapamadım ben? Hı, şu sandalyeyi de şuraya. Tamam oldu. Ha, şunu ne de göstereyim. Böyle. Şu eşya yap veriyor. Ama malzemem yok. Koy. Bir şeyler diyor. Olmaz diyor bilmem. Kim bunu yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Ben malzeme toplayalım. Ne gerektiği hakkında hiçbir şey yok. Ha, bu bana illa tahta alıyor. Ağaç kesiyor. Aa, portakal geldi. Mandalinaymış.
Hı? Ya. Ha, şimdi taş mı kıracağız? Bu bir şeyler diyor. Yine bir şeyler diyor bu.
Hadi abla arkadaşlık istiyor.
Bir bulabilsem. Tamam. Hmm, bir şeyler yapacak bu bana. Ama ilk önce Elif'e arkadaşlık isteği açmayı bulmam gerekiyor. Çıldırtacak beni. Şunu bir çıkarayım. Aa, hava durumu var. Saturday ne oluyordu? Aa, gökkuşağı var Monday'de. Monday ne? Of, ben günleri unuttum. Hmm. Arkadaşlık isteği atmayı. Bir de saatte bakayım. E, aynı. Elif, sen düz ve açık saç seviyordun. Anne bak. Seçmemişsin onu. Neyse. Sonra bakacağım. Bir de ben bunu yap. Böyle uğraşıyor. Ve tahtalardan halı yapıyor. Bir tane şunu yapalım.
Yatak yapabiliyor muyum ki? Yok, yapamıyorum. Bunu niye yapıyorum? Evet, hiçbirini yapamıyorum. Neyse, aldıklarımı koyayım bari. P K X'de de böyle bir halı vardı. Tamam. Oldu. Bu hem Minecraft gibi hem de P K X'de gibi. Hiçbir şey anlamadığım için hızlıca geçiyorum. Ne, ne yaptı şimdi bu? Bir şeyler yaptı. Eşya mı verdi ki? Bakalım. Hmm, yapılabilecek yeni bir eşya herhalde. Bu bir şey kit diyor. Hmm, bu ne? Ya hayır. Rastgele evin ortasına attım ama ne işe yarıyorsun sen? Herhalde bu gece lambası gibi bir şey. Gitti. Ne işe yaradı bu? Eşya versem bana.
Hadi arkadaş.
Aha, akvaryum verdi. Aa, akvaryum vermiş. Balık. Balık da tutabiliyoruz herhalde. Tabii ilk önce çok fazla uğraşıp acaba buraya Elif yazarsam çıkar. Tamam. Yok, bu eşyacıymış, arkadaş değil. Bir yere arkadaş ismi yaz diyordu. Ha, giriş ekranındaydı o. Leri buldum. Ama Türkçe yok. Hadi İspanyolca yapalım. Hmm. Ya, ya da yapmayacağım değil. Fikrimi değiştirdim.
Buradaydı sanki arkadaşlık isteği atma. Aa, bulamadım. Ha burada. Buldum. Ya ne numarası? Aa. Evet bekle, senin bir şeylerine bak gerekecek. Senin şeyi köy işte onun numarasına mı ne bakacakmış? Aa, yüz elli dört yüz elli dört yüz kırk bir bir tamam. Tamam gidiyorum.
Sen yanıma geliyorsun bu sefer.
Senin dünyana geliyorum.
Abi sen aynı dünyada değil miydik?
Hayır Elif. Bir Türkçe olsa şu oyun. Geldi. Benim evim. Aa, senin evin de burada.
Evet. Seni görüyorum.
Yok, bu senin evin değil herhalde. Senin evin mi?
O benim evim.
Evet, senin evin. Sen neredesin? Ha, buradasın.
Evimi beğendin mi?
Aha.
Yapmadım bile.
Şunu bir ittirsen. <laughs> Kapı yüzüme kapalı, evde kilitli kalıyordu. Aa, telefonla mı çalıyor? Ayağımı informu. Ee, ne diyor bu? Şunu veriyor.
Sen suyu gördün mü? Ağaç.
Gördüm.
Yok.
Elif düzgünce oynayamaz mısın hiç? Ne yapıyorsun? Hı. Şu bol. Elin niye tablete bakıyorsun? Niye tablete bakıyorsun? Bak Elif, ağaçları ben de portakal ağaçlarını
Ne yapıyor?
ve tüm portakalları ben alıyorum bak. Sağlıklı yiyecekler yere düşüyor Elif. Bak buradaki bütün sağlıklı şeyleri topluyorum ve suya atacağım. Yok, yüzülmüyor. Eyvah, beni kovalıyor. Ama ben şuraya hiç gitmedim. Görmüştüm ama gitmeye üşenmiştim. Fıtı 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 fıtı. Aha, ananas ağaçları. Herhalde burası birinin evi mi?
Aa, ben evimden çok uzaklaşacağım.
Hı. Vernik. Ee, ne diyorsun? Anlamadım. Ay ama bir şey takıldı. Ah. Olmuş.
Bir şey güzel falan diyor. Ya ama hiçbir şeye giremiyorum. Üf, ben de bir şey yapacağız. Kedicik benimle gelsene. Ben de bir an kediyi toplayacağız sandım. Bak senin çiçeklerini alıyorum. Gördün mü bak. Senin çiçeklerini alıyorum. Hı.
Benim mi?
Yok şunu vermeyeyim. Girilmeyen çadır olmaz. Sinir etti beni. O yüzden burada da aşağı atlayacağız. Ya. Put. Burası neresi? Şey mi? Güven, can kurtaran. O Elif. Bak bu da yüzme. Tövbe estağfurullah, bu ne? Ha tamam lama. Aa Elif burada ne var? Aa ördek ve lama çok güzel ikili. Iy tükürdü.
Orası nere?
Deniz böyle bir şuradan atladım, burayı gördüm.
Deniz nerede?
Atladım. Bak şöyle geldim. Oo çok güzel bir yermiş. Yüzebiliyor muyuz? E, yürüyorum. Suyun içinde yürüyorsak ne anlamı var? Hadi. Konuş. Tamam konuştu.
Nereden atladın?
Elif sen evin çok uzak. İlk önce kendi evini bulman gerekiyor. Nerede Elif? Trak. Şimdi şurayı takip et.
Nereyi?
Şimdi şurada bir işaret var işte, onu takip edeceksin. Burada parkur var. Aa, aşağı düştüm. Hem de ikincide. Burası daha zormuş. Ve biz her zamanki gibi kolay yoldan gidiyoruz. Aa, <laughs> çok kötüyüm. <gasps> Ya.
Ne? Sarı olan. Kısım. Hadi düşersem her şeye en baştan başlarım. Aha orada bir tane daha var. Düşersem eğer oraya gideceğim. Hı, ikisinin de sonu kafasına varıyormuş. E geldik kafasına, ne oldu? O zaman buraya gidelim. Aşağı düştük. Burada sıkıştım. Yardım edin. Sıkıştım.
Ben geliyorum.
Tamam, merdiven buldum Elif, gerek kalmadı sana. Ördekliden de çıktık. Ya, sürekli tükürüyor şu lama. Ne oldu? Ne dediğini hiç anlamadığımız için rastgele geçebiliyoruz.
Ya ama nasıl çıktı?
Tamam, hep aynı şeyleri. Tepesine çıkmadım herhalde Elif. Şurada atladım. Yakında şu lamanın yanında. Euro birden çıkacak. Bu ne? Burada zıplıyor muyuz? Elif, ben orayı bitirdim. Hadi, hadi şunun tepesine çıkmaya inat ettim. Şuraya çıkacağım ben. Oh, çıktım.
Ah, sessiz ol.
Ben de çekiyorum Elif. Ne yapıyorum sanıyorsun sen? Evet. Öylesine yaptığım şeyi başardım. Aha şimdi şu deniz fenerine çıkacağım. Bunu da yapmak istedim. Ya oley yaptım.
Eyvah, düştü. Geriye kalanları daha sonra ineriz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ve eğer beğendiyseniz siz de yükleyip deneyebilirsiniz.